Nasıl? Daha önce hiç yalan söylemiş mi? Evet, çok önemli. Ona kimler uyuyor? Takipçileri artıyor mu? Geri dönüyorlar mı? Savaşta başarılı mı? Sözünde duruyor mu? Gibi sorular soruyor. Ebu Süfyan o, o esnada müşrik olmasına rağmen e, bunları doğru cevap veriyor. Bu sorulara doğru cevap verdiğine yönelik rivayetler var. Yani yalan söylemiş mi? Hayır, hiç yalanına şahitlik şahit olmadım şeklinde. Önce görmedik onun şeklinde doğru konuşmuş e, ve de Heraklius'un çok etkilendiğine yönelik rivayetler var. Hoca Efendi'nin Nübüvvet serisi birinci kasetini ilk on beş yirmi dakikasında anlatıyor. Dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu önemli bir detay. Yani mesajı getiren peygamberlerin çok âli e, high moral standartlara haizler. Yani İngilizce tabirle söyleyeyim. Çok yüksek standartlarda ahlaki e, özellikleri var. O yüzden mesajı getiren e, insan güven telkin ediyor o bağlamda. O yüzden de işte bu peygamberleri reddeden insanların mazeretlerini de e, bu şekilde bertaraf edilmiş oluyor. Yani sen de bizim gibi insansın, sana nasıl inanalım gibi masum görünen itirazları e, bertaraf edilmiş oluyor. Bir
Ufak bir sorun var abi benim burada, özür dilerim ama peygamber dini de e, ya bir yerde okudum ya da duydum bir yerde. Sizin böyle bir bilginiz var mı ya da Hazirun'da?
diyor, diyorlardı, diyorlardı. Yani yalancı diyorlardı.
Yani
Burada Ebu Süfyan'ın biraz e, karakterine de gönderme var diyorlar. E, Yani ayetle de sabit. Yani yalancı diyorlardı, sihirbaz diyorlardı, e, kahin diyorlardı. Yani diğer peygamberlere maruz kaldığı hakaretlerin birçoğunu Peygamber Efendimiz de maruz kaldı. Ama bu bağlamda yani Ebu Süfyan'ın ama Muhammed olması e, vesaire bunlar siller değil. O sonradan yapılan tekzipler e, inattan, sonradan yapılan tekzipler inattan e, şeyinki gibi düşünün, İblisinki gibi. İblisin mesela küfrü inadi, küfrü inadi. Allah tanımamazlıktan değil. Allah'ı hepimizden daha iyi biliyor. Allah'la
ayet var aslında abi direkt yani şey e, demin ama o sadece uyduran yalancı bir kişiden başkası değildir şeklinde müşriklerin Saat suresinde zannediyorum böyle birkaç ayet var.
evet evet var. Var var.
Ama şey şey çok önemli, demin dediğiniz ya e, işte hmm, e, o şahıs şeyle konuşan Herakles'le e, Ebu Süfyan'dı galiba değil mi?
Var var.
Tam bilmiyorum.
Ebu Süfyan evet.
E, yani e, emin dediğine göre Allah dedirttirmemiş abi, yoksa diyebilirdi yalancı diye.
Evet. Ee, yani şöyle, yani mert bir insan olabilir. O, o esnada müşrik de olsa e, söyleyememiş yani, o kadar baskın ki bir şeyi Peygamber Efendimizin o, o âli ahlakı şeyi o anda söyleyememiş yani. E, evet yani peygamberlerin bu âli sıfatları da e, şeyleri, ahlaki vasıfları da bu müşriklerin bahanelerini bertaraf eder, e, obsolete eder mahiyette. Ondan paylaştım. Bir de bu helak olan kavimler, Şuara suresine bakarsanız başka yerlerde de geçiyor ard ardına. Kezzebet kavmi Nuhinil murselin iz kâle ahûhum Nuhun elâ tettekun fettekullâhe ve atiun ve mâ es'elukum aleyhi min ecr in ecriye illa alâ rabbil âlemin. Bu şekilde tekrar ediyor. Nuh kavmi de peygamberlerini kar-, e, yalanladılar diyor. Kardeşleri vurgusu var. Kezzebet adunul murselin iz kâle ahûhum Hudun elâ tettekun. Aynı şekilde kardeşleri Hud, kardeşleri Nuh, kardeşleri Salih. Bu kardeşleri vurgusu şundan, yani dışarıdan böyle çakma birisi gelip ben peygamberim, e, bana tabi olun, ben Allah'tan vahiy alıyorum değil. Kendi aralarında, kendi aralarında neşet etmiş. Kardeşleri vurgusu biraz işte muhabbetiniz olan, fıtri bir e, ilişkiniz olan, bilinen bir insan bu. Sizin de sevdiğiniz o vurguyu yapmak için yani sizin dilinizi konuşan sizden birisi bu. E, o vurgu da önemli açıkçası. Evet. Bir de e, bunlar böyle olunca kafirler neden o zaman reddediyorlar? E, sebepleri muhtelif, yani inat olabilir, heva olabilir, e, başka şeyler olabilir. Velid İbni Mughire'den örnek vermek istiyorum. Mesela Müddessir suresinde, o da çok enteresan. Mesela e, Velid İbni Mughire e, Mekke'nin önde gelenlerindendi. E, Halid bin Velid'in babasıydı. Babayı birçok oğlu varmış, onlarla da övünürmüş. Onun biraz bir anlık vahiyden etkilendiğine yönelik e, rivayetler var. Kur'an'dan çok etkilendiğine yönelik rivayetler var. Tam dönecekken e, Ebu Cehil'in onu gururundan vuraraktan E, sen bizim büyüğümüzsün, işte Muhammed'e mi uyacaksın, sana yakışır mı, biz seni takip ediyoruz vesaire gibi e, enaniyetine oynayarak Ebu Cehil'in e, geri çevirdiğine yönelik rivayetler var. Şu ayet-i kerimelerin de o bağlamda e, zikrediliyor. Tek olarak yarattığım kimseye bak, kimseyi bana bırak. Burada Velid İbni Muğire kastediliyor deniliyor. Kendisine geniş servet verdim. Göz önünde duran oğullar verdim. Kendisine bir döşeyiş döşedim. Üstelik o nimetlerimi daha da arttırmamı umuyor. Asla ummasın. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı alabildiğine inatçıdır. Ben onu sarp bir yokuşa sardıracağım. Zira o düşündü, taşındı, ölçtü, biçti. İnnehu fekkere fekaddere. Fekutile keyfe kaddere. Canı çıkasıca ne biçim ölçtü biçti. Thümme kutile keyfe kaddere. Sonra canı çıkasıca tekrar ölçtü biçti. Nasıl ölçtü biçtiyse thümme nazara. Sonra baktı. Thümme abese ve basara. Sonra kaşlarını çattı, suratını astı. Thümme edbere ve istekbere. En sonunda kibrini yenemeyip sırt çevirdi. Fekale in hâzâ illa sihrun sihrun yuthar. Bu Kur'an dedi olsa olsa sihirbazlardan öğretilip nakledilen bir sihirdir. İn hâzâ illa kavlul beşer. Bu insan sözünden başka bir şey değil. Sonra devam ediyor. Biz onu sakara atacağız, cehenneme sokacağız şeklinde. Yani bu gitgeline biraz e, detaylı anlatan ayet-i kerimeler burada. Düştü, baktı diyor, düşündü, gitti, geldi. Sonra kaşlarını çattı diyor. Sonra kibirlendi. Thümme edbere ve istekbara. Kibirlendi diyor. Bu dedi in hâzâ illa kavlul beşer. Bu sadece beşer kelamı diyor. Bu, bu gitgelleri yaşaması ama sonunda kibrine, inadına yenik düşmesini muazzam bir şekilde resmeden bir ayet. Ee, Velid ibn Mughire bağlamında düşünebiliriz. Ama tüm şeye kadar, kıyamete kadar olan tüm inkarcılardan bazılarını resmeden muazzam ayetler diye düşünüyorum bunlar. Evet. Tekrardan başa dönecek olursam şurada peygamberlerin yalanlanması. İkinci bağlamda şöyle, peygamberler şöyle e, o Müşrikler veya kafirlerin şöyle bir argümanları oluyor. O da Kur'an'a yansıyor. Atalardan gelen geleneklere körü körüne bağlılık. Biz atalarımızın dinine inanırız. Nasıl da olsa insanın içinde neşet ol- etmiş olduğu din, dinin müntesibi olur genelde. Bu din onun kimliğinin bir parçası olur ve de peygamberlerin bu davetleri onlarda bir direnç oluşturur. Hatta bunu kendi kimlik ve kişiliklerine bir saldırı tehdidi olarak algılayabilirler. Yalanlamalarının sebeplerinden birisi bu da olabilir. Bunu destekler mahiyette iki ayet-i kerime paylaşmak istiyorum. Zuhruf suresinde hayır, sadece biz babalarımızı bir din, bir din üzerinde bulduk. Biz de onların izinde gidiyoruz derler. Evet, Bakara suresinde onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman onlar hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız dediler. Ya ataları bir şey anlamamış, doğruyu da bulamamış idiyseler, evet, yani atalardan, babasının dininden e, çıkamama, onlara tabi olma, körü körüne e, onu resmediyor bu ayetler. İkincisi küfürlerin sebebi ne olabilir? Sosyoekonomik olabilir, dünyevi çıkar olabilir. Peygamberlerin çoğu kavimlerin güçlü mele takımına, yani üst ekabir takımına, zenginlere, kabile reislerine, krallara, Firavun'a karşı adalet, paylaşım ve tevazu çağrısı yapmışlardır. Bu çıkar ilişkilerini tehdit ediyordu. Yani peygamberlerin getirdiği din onların sosyoekonomik yapılarını e, şey yapıyordu, tehdit eder mahiyetteydi. Mesela Mekkeli müşrikler e, aslında Allah tanımaz insanlar değildi. Onlara sorsanız ve ve la in sa'altahum men halaka semavati vel ard la yekulunne Allah derlerdi. Yani onlara sorsan gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan Allah'tır derler. Ayet-i kerime var mesela. Biz bunlara sadece e, Allah'a bize ulaştırsın diye aracı olarak kullanıyoruz, şefaatlerini bekliyoruz şeklinde bir söylemleri vardı. Onların asıl derdi put sattıkları için, kervanlar geldikleri için ciddi bir ekonomik gelirleri vardı ve de sosyal statüleri vardı. Onu kaybetmeme adına işte Peygamber Efendimizle deal etmeye çalıştılar vesaire. Yani sana Mekke'nin anahtarını verelim, Mekke'nin en güzel kızını verelim vesaire. Ee, bazı Ödünler vermek istediler ama başaramadılar. Şimdi bir de mesela Hud, Ale- Hud suresinde Nuh Aleyhisselam'ın kavminden bazı söylemleri paylaşmak istiyorum sizle. فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ إِلَّا الَّذ۪ينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِيَ الرَّأْيِ وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلِ بَلْ نَظُنُّكُمْ كَاذِب۪ينَ. Kavminden ileri gelen kafirler dediler ki, biz seni sadece bizim gibi bir insan olarak görüyoruz. Bizden basit görüşle hareket eden alt tabakamızdan başkasının sana uyduğunu görmüyoruz. Yani ben bunu okuduğumda Fesubhanallah dedim. Ya Nuh Aleyhisselam zamanında da elitizm var mıymış dedim. Yani böyle değişik böyle sosyal tabakalar mı varmış? Nuh Aleyhisselam'ın ne zaman yaşadığı belli değil. on bin yıl önce mi, elli bin yıl önce mi? Yani o zamandan böyle bir kast sistemi varmış. Diyorlar ki yani ya Nuh, biz seninle geliriz, uzlaşırız, konuşuruz ama şu yanındaki e, aşağılık takım var ya, sana onlardan başka o yanı da görmüyoruz diyor. Yani onlar arandan çekilirse bakarız şeklinde söylemleri var. Yani şurada mesela İllellezîne hum erâziluna bâdiyer ra'yi, basit görüşle hareket eden alt tabakamızdan başkasının sana uyduğunu görmüyoruz. Başka şekilde de meal verilebilir bu. Ayak takımı gibisinden. Evet. Yani o zaman bile bir elitizm var. Ee, sosyal statülerini kaybetme korkusu var. Aşağılık gördükleri insanlarla aynı seviyede görülme e, düşüncesinin onlarda oluşturduğu şey var, hafakanlar var. Redlerinin, Nuh Aleyhisselam'ı reddetmelerinin sebepleri de bu. Yani peygamberlerin mesajı yoksulları ve mazlumları yüceltirken elitlerin egemenliğini sorguluyordu. Bu yüzden yalanlama, tekzip aynı zamanda ekonomik düzeni koruma refleksiydi. Üç, politik bağlamda otorite mücadelesi. Şimdi peygamberler sadece din tebliği, tevhid tebliğ değil, getirdikleri dinin bir de şeyi var, siyasi boyutu var. O da şöyle, peygamberlerin sözlerine bakarsanız inni lekum nezirun mubin, ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Fettekullaha ve atun. Allah'tan korkun ve bana tabi olun. Şimdi bu tabi olmanın içinde Siyasi bir boyut da var. Yani bir nevi <clears throat> biat talep ediyor bütün peygamberler. Biat aldıktan sonra artık gel gel git git durumuna geliyor o, o zamanın insanları. E, bazılarının nefsine ağır geliyor bu. Medineli Yahudilerin de çok ağırına geldi mesela. E, Peygamber Efendimiz'e tabi olmadılar biraz da kibirlerinden dolayı. E, yani bir de bu var. Yani biat beklediler. Ayrıca peygamberler Allah'ın hükmü üstün olacaktır diyerek siyasi otoritelerin meşruiyetini tartışmaya açtılar. Bu mevcut güç sahipleri için doğrudan bir tehdit anlamına geliyordu. Evet, yani mesela Firavun'un sözü var. Ee, Musa Aleyhisselam Rabbül Alemin, Rabbül Alemin şeklinde söylemleri olunca o da fekale ene rabbukumul a'la. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Yani siyasi otoriteyi kaybetmemek istiyor. Yani kimmiş bu Rabbül Alemin yani? Ben ona otoritemi ona mı teslim edeceğim şeklinde düşünebiliriz bunu. Mesela Musa Aleyhisselam Şuara suresinde Firavun şöyle dedi. Alemlerin Rabbi dediğin de nedir? Musa cevap verdi. Eğer işin gerçeğini düşünüp anlayan kişiler olsanız o göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbidir. Dolayısıyla bu bağlamda tekzip, yalanlama sadece inanç değil, iktidar mücadelesinin de bir ifadesidir. Dördüncüsü de neden inkar ediyor, tekzip ediyor bunlar? Küfrü inadi. Psikolojik bağlamda kibir ve istikbar, yani büyüklük taslama kavramını zikreder. Kafirler gerçekte peygamberlerin doğruyu söylediğini hissederlerdi ama ego ve kibir bunu kabullenmelerini engellerdi. Mesela Neml suresinde elini, elini koynuna sok da kusursuz bembeyaz çıksın Musa Aleyhisselam için. Dokuz mucize ile Firavun ve kavmine git. Çünkü onlar artık yoldan çıkmış bir kavim olmuşlardır. Mucizelerimiz onların gözleri önüne serilince bu apaçık bir büyüdür dediler. Kendileri de bunlara yakinen inandıkları halde zulüm ve kibirlerinden ötürü onları inkar ettiler. Bozguncuların sonunun nice olduğuna bir bak. Kendilerine de bunlara yakinen inandıkları halde. Evet, burası çok önemli bir detay. Zulüm ve kibirlerinden ötürü onlar inkar ettiler. Bozguncuların sonunun nice olduğuna bak. Yani aynı iblisin şeyi, ene hayrun minhu, ben ondan hayırlıyım. Halakteni min nari ve halaktahu min tin. Beni nardan yarattın, onu topraktan yarattın. Ben ondan üstünüm. Veya şey e, Adem'e secde emri gelince Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedû illa iblis. İşte melekler secde ettiler, iblis hariç. Eba ve istekbere ve kâne minel kâfirin. Eba geri durdu. Böyle geri durdu birden. Ve istekbere kibirlendi ve de kafirlerden oldu diye. Yani onun gibi bazıları da kibrinden e, iman etmiyorlar. Yani bu yalanlama bilgisizlikten değil, gurur ve kibrinden kaynaklanıyordu. Kibirden kaynaklanıyordu. Son olarak da şunu paylaşmak istiyorum. E, müşriklerin, kafirlerin inkarlarının altında yatan nedenlerin epistemolojik bağlamda gözle görülmeyene karşı inançsızlık. Kafirler görmediğimiz bir şeyi nasıl kabul edelim diyerek gaybi gerçekleri reddettiler. Onlar için bilgi duyus, duygu, duyusal gözlem idi. Bu modern seküler aklın öncülü de sayılabilir. Mü'minun suresinde mesela dediler ki sahi biz ölüp de bir toprak ve kemik yığını haline gelmişken mutlaka yeniden diriltileceğiz, öyle mi? Hakikaten gerek bize gerekse daha önce atalarımıza böyle bir vaatte bulunuldu. Fakat bu geçmiştekilerin masallarından başka bir şey değildir. Bu imanın gaybi doğasını inkar eden rasyonelist bir tekzip biçimidir. Yani görmediğine inanmama, materyalist davranma. Ee, imanın bir kısmı tabii ki gayb meselesi iman. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Yani Bakara suresinin hemen başında görülmeyene, metafiziğe inanıyoruz biz vahye güvenerekten, o vahyi getiren peygamberlere güvenerekten e, gaybe ait şeylere ina, inanıyoruz, güveniyoruz yani. Güven asıllı. Yoksa kimse ne meleğe görüyor. E, yani Allah'ı da böyle gör, cismen görebiliyoruz ama e, iman ediyoruz. Bizim için gaybi olan şeylere, ahireti de bilmiyoruz ama iman ediyoruz. Evet, biraz uzattım, kusura bakmayın. E, bu ayetlerle alakalı bir şeyler söylemek isteyen var mı?
Şeytanın e, ben senden üstünüm e, dediği e, hakikati Levent Bey izah etmişti. Levent Sakar Bey. E, dünyanın yaratılmasında o patlamayla meydana gelen ateşten sonra toprağın yaratıldığını, dolayısıyla şeytanın ilk yaratılan ateş olduğundan dolayı ben senden üstünüm dediğini e, izah etmişti. E, bunu paylaşmak istedim. Doğrusunu, daha doğrusunu bilen varsa e, düzeltirse sevinirim.
Hı hı. Evet, yani e, doğru olabilir. Maddi üstünlüğünü nazara veriyor. Yani maddi üstünlüğünü nazara veriyor ama orada üstünlük e, manevi bir üstünlük Allahu alem, maddi üstünlük değil. Yani insanlardan da mesela birbirine üstün çok insan var mı?
Hani beni ateşten yarattı.
Evet, tabii.
Beni ateşten, seni topraktan yarattı demesindeki ateşin ilk yaratılan e, şey olduğunu olduğuna dikkat çekmişti Levent Bey.
Evet, doğrudur, olabilir. Belki de üstündür de, maddi olarak üstündür ateşten, ateş topraktan olabilir. Ee, ama şey değil. Oradaki üstünlük e, maddi bir üstünlük değil. E, Cenab-ı Allah'ın direkt bir emri e, ve de Adem Aleyhisselam'ın rüçhaniyeti e, iblise ve de melaikeye sadece maddi bir üstünlük değil yani. Manevi bir üstünlük kastediliyor. Evet. Var mı başka ilave bir şeyler söylemek isteyen?
Ben biraz ekleme yapayım abi müsaadenizle.
Tabii, buyurun.
Abi hani kalp akıl denge bütünlüğü bahsedilmişti ya altıncı ayet-i kerimede.
Evet.
Orada tasavvufi olarak bizim bildiğimiz kalp vicdan merkezi aynı zamanda. Öyle değil mi?
Hı hı.
Vicdan dediğimiz vicdanı kontrol eden sezgilerin merkezi.
Doğru. Doğru.
Niyetimizin de aslında merkezi. Akıl dediğimiz şey daha çok böyle muhakeme kabiliyeti, bir ölçüyü verir. Bunun nörobilimsel karşılık, bunların da nörobilimsel karşılıkları var. Yani kalp dediğimiz şey tasavvufta vicdan. Bu denge bozulduğu zaman da duygusal olarak bir açılığa geçeriz.
Evet.
Rasyonelite ortadan kalkar. Akıl mesela devre dışı kaldığı zaman e, bozulması sebebiyle akıl devre dışı kalır.
Hı
Muhakeme yetisini kaybederiz insan. Yani sadece rasyonelite ortada olur.
hı.
Soğuk bir rasyonelite vardır. Empati eksikliğini oradan kaybederiz.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var. Kalple bir, bir bağlantı var. Vagus siniri dediğimiz bir sinir var. Bir kanal var. onuncu kraniyal sinir.